Depremden sonra işte e, birkaç yerlerde kaldım. Biraz e, değişik yüzler gördü, gördüğüm için ben de e, bir yerde çadır almak istedim. Orada e, izin vermediler koymak için. Sonra ben mağaraya yerleş, yerleşme e, şeyini e, aklıma geçirdim. Öyle geldim mağaraya.
Kaç yıldır buradasın abi?
İki buçuk sene.
İki buçuk senedir neler yaptın abi burada?
Vallahi burada işte geldim, e, eşyalarımı dizdim, e, yemek yapmaya başladım, işte çamaşırımı yapıyorum, e, suyumu oradan yukarıdan e, taşıyarak getiriyorum, banyomu dışarıda işte e, yapıyorum. Böyle bir e, kağıt göndermişti e, zabıta müdürlüğünden. E, İşte zabıta müdürü e, geldiler, buraya keşif yaptılar. E, bana yardımcı olacaklar bu eşyaları taşımak için. Vinç lazım, işte araç lazım. Benim de imkanım yok. Onlar yardımcı olacaklarını söylediler. Boşaltacağız Allah'ın izniyle inşallah. Evet, çok üzgünüm. E, boşaltmak yani bu eşyaların kalmasını isterdim ama onlara da e, şey olmasın diye e, boşaltmaya karar verdim kendi kendimce. Evet. İşte düzelttik, tamam. Hı. Evet. Bak e, ıslak mendil varmış bizde. Ama gençler işte bozuyor ya, üzüyor beni.